Merhaba, bu bölümde şans faktörünü tamamen denklemden çıkaran, kanıtlanmış bir servet yaratma formülünü birlikte inceleyeceğiz. Gelin uzun vadeli finansal özgürlük için bu yepyeni zihinsel modeli adım adım inşa edelim.
Başlangıç noktamız Naval Ravikant'ın bu çok güçlü fikri. Düşünün ki siz uyurken bile sizin için para kazanan bir sisteminiz var. Bu bir yazılım olabilir, bir kitap olabilir ya da iyi bir yatırım portföyü. Zenginlik dediğimiz şey tam olarak bu. Siz aktif olarak çalışmasanız bile tıkır tıkır işleyen, size gelir üreten sistemler.
İşte yol haritamız da bu şekilde. Önce eski kalıpları yıkacağız, sonra da finansal özgürlüğün kapılarını aralayacak yepyeni bir zihniyet inşa edeceğiz hep birlikte. Peki, bu sürekli duyduğumuz ama belki de tam olarak anlamadığımız zenginlik kavramının ardında yatan asıl sır ne? Gelin, bunun ne olup ne olmadığını net bir şekilde ortaya koyalım.
Şöyle düşünün, bir elma ağacı ekiyorsunuz. Başlangıçta küçücük bir fidan ama zamanla size hiç durmadan meyve veren kocaman bir ağaç oluyor. İşte gerçek zenginlik bir sepet dolusu elmaya sahip olmak değil, o elma ağacının kendisine sahip olmaktır.
E peki, madem bu kadar basit, neden çoğumuz bu hedefe bir türlü ulaşamıyoruz? Nerede takılıp kalıyoruz? Şimdi birçoğumuzu farkında olmadan esir alan o görünmez tuzağı gün yüzüne çıkaralım.
Bakın, bu slide aslında bütün hikayeyi özetliyor. Sol tarafta zamanınızı kiralıyorsunuz. Yani bir saat çalışıyorsunuz ve karşılığında bir saatlik ücret alıyorsunuz. Girdi ile çıktı tamamen birbirine bağlı. Ama sağ tarafa bakın. Bir kez kurduğunuz bir sistem, siz plajda dinlenirken bile binlerce, belki de milyonlarca insana aynı anda hizmet edebilir. Girdi ile çıktı arasındaki bağ tamamen kopmuş durumda. İşte bütün mesele bu.
Yani özetle gemide durmadan kürek çeken kişi olmayı bırakıp o geminin kendisinden bir hisse almanın zamanı geldi. Makinenin bir dişlisi olmak yerine makinenin sahibine dönüşmelisiniz.
Peki ama nasıl? Bu dönüşümü nasıl gerçekleştireceğiz? Cevap, dört basit ama inanılmaz derecede güçlü adımdan oluşan bir formülde gizli.
Bunlar bizim yapı taşlarımız. Sizi eşsiz kılan o özel bilgi, oyuna girmenizi sağlayan sorumluluk, etkinizi binlerce katına çıkaran kaldıraç ve tüm bu süreci yöneten bilge kaptanınız, yani muhakeme.
Hadi o zaman formülün kalbine inelim. Sizi rekabette bir adım değil, kilometrelerce öne çıkaracak o gizli silahı, yani süper gücünüzü nasıl keşfedeceğimize bakalım.
Bakın, bu diplomanızda yazan şey değil. Bu, çocukken kimse size söylemeden saatlerinizi verdiğiniz, adeta bir takıntı gibi peşinden koştuğunuz o eşsiz, size özel ilgi alanı. Sadece sizin bir araya getirebildiğiniz o özel karışım.
İşte bu slide durumu harika bir şekilde özetliyor. Herkes aynı yarışta birbirini geçmeye çalışırken siz tamamen kendinize ait bir oyun kuruyorsunuz. Artık yarışın dışındasınız çünkü pistin sahibi sizsiniz.
Yaptığınız iş, sizin parmak iziniz kadar size özgü olduğunda, rekabet denilen kavram anlamını yitirir. Çünkü o kategoride sizden başka kimse yoktur. Teksinizdir. Tamam, süper gücünüzü buldunuz, harika. Ama bu tek başına yeterli değil. Şimdi o gücü alıp bir megafonla tüm dünyaya duyurmamız, etkisini binlerce katına çıkarmamız gerekiyor. İşte tam burada kaldıraç devreye giriyor. Hani Arşimet'in o meşhur lafı vardır ya, bana bir kaldıraç verin, dünyayı yerinden oynatayım diye. İşte kaldıraç tam olarak bu. Sizin o bir birimlik çabanızı, 1000 birimlik hatta 1 milyon birimlik devasa bir etkiye dönüştüren o sihirli güç. Eskiden kaldıraç kullanmak için birilerinden izin almanız gerekirdi. Mesela bir bankadan kredi istemek, yani sermaye ya da birilerine işe almak, yani iş gücü. Hep birinin evet demesine bağlıydınız. Ama artık devir değişti. Yeni kaldıraç için kimseden izin almanıza gerek yok. Birkaç satır kod yazmak ya da bir video çekip yüklemek. Hepsi bu.
İnternet sayesinde aslında her birimiz cebimizde görünmez bir robot ordusu, yani kod ve tüm dünyaya yayın yapabileceğimiz küresel bir sahne, yani medya taşıyoruz. Bu da servet yaratma oyununu artık sadece bir avuç seçkinin değil, isteyen herkesin oynayabileceği bir hale getirdi.
Elimizde bu kadar güçlü kaldıraçlar varken bunları doğru yöne çevirecek ve sonunda ödülleri toplamamızı sağlayacak o pusula ve harita ne peki? İşte formülün son iki kritik parçası da burada devreye giriyor. Muhakeme ve sorumluluk.
Sorumluluk, kendi adınızı ve itibarınızı ortaya koymaktır. Başarının bütün ödülünü de, başarısızlığın bütün riskini de tek başınıza üstlenmektir. Yani oyuna gerçekten dahil olmaktır.
Bileşik getiriyi tepeden yuvarlanan bir kar topu gibi düşünebilirsiniz. Başta çok yavaş ilerler, küçücüktür. Ama yuvarlandıkça büyür, büyüdükçe hızlanır ve sonunda devasa bir çığa dönüşür. İşte sorumluluk almak, o kar topunu pes etmeden yeterince uzun süre yuvarlamanıza imkan tanır.
Bu söz, zihniyeti mükemmel bir şekilde özetliyor. Yani her gün eyleme geçin, tohumları ekin ama meyvelerin olgunlaşması için gereken sabrı da gösterin. Hız ve sabır. Bu oyunun iki anahtarı da bu. Eğer kaldıraç geminizin motoruysa, muhakeme de o geminin dümenidir. İstediğiniz kadar güçlü bir motorunuz olsun, doğru bir dümen olmadan o gemiyi kayalıklara bindirmeniz kaçınılmazdır.
Ve evet, şimdi sıra sizde. Şöyle bir durup düşünmenizi istiyorum. Sadece ve sadece size ait olan o özel bilgi ne? Onu kaldıraç gücüyle nasıl büyütebilir, sorumluluk alarak nasıl kendi markanız haline getirebilir ve muhakeme yeteneğinizle uzun vadede nasıl yönetebilirsiniz?
Unutmayın, bu sadece para kazanmakla ilgili bir formül değil. Bu, aslında potansiyelinizi sonuna kadar kullanma ve hem kendiniz hem de dünya için kalıcı bir değer yaratma sanatıdır. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.